hocalar bize eğitmek için elinden geleni yapıyor. O yüzden çok teşekkür ederim. Belediye başkanına teşekkür ederim. Burada antrenmanlar yapıyoruz, kendimizi geliştiriyoruz. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bence çok güzel bir etkinlik oldu. Çocukların kendilerini kanıtlamaları açısından hani spor yeteneklerini öne çıkaramaları açısından. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Balıkesir Valiliği, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ile Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü işbirliğinde 20 ilçede yaza hareketli giriyoruz sloganıyla 18 bin üzerinde öğrenci, 37 ayrı branşta eğitim veren Gençlik Spor Bakanlığının spor okuluna katıldı. Most, wow. Organizasyon şu anda çok güzel. Tişört, Şort dağıtıldı, çok mutluyuz. Her şeyi yapıyoruz, her şeyi öğretiyorlar detaylı detaylı. Atış çalışıyoruz, çekiş çalışıyoruz. Burada öğrendiklerimiz, e, teknikler oluyor. Çok güzel bir örnek var Yasemin Adar. İnşallah Hatice küçük Yasemin olur. Sayın Yücel Yılmaz Başkanımıza ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. <laughs> Atıyorlar. Güzel, eğlenceli çocuklar gayet güzel bir şekilde temiz. Yani güler yüzlü insanlar, hocalarımız falan çok iyi. Çocuklar için bulunmaz bir nimet. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz Bey'e canı gönülden teşekkür ederim. Bedenimi sınırlarını zorluyorum ve daha çok içleniyoruz. Plastiği çok seviyorum çocuklarımızı spor okuluna yolluyoruz. Belediyemizin çocuklarımız için bugün bir şeyler yapması çok iyi bir şey. Bize bu imkanları verenlere çok teşekkür ederim.